Merakla beklenen mücadele için takımlar hazır ve birazdan başlama vuruşu yapılacak. Bu heyecan E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le yayında olacağız. Seyir zevki yüksek bir maç bizi bekliyor. İtalya, İngiltere ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Gerçekten güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Tüm futbol severlere keyifli seyirler dilerim.
Şimdi konuk takımın ilk on birine bakalım. Kalede Jordan Pickford, Ezri Konsa ve Mark Guehi savunmanın göbeğinde. Bukayo Saka ve Anthony Gordon kanatlarda. Hücumdaysa Harry Kane var. Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı.
Şimdi büyük tehlike. Gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol geldi. İngiltere santra vuruşuyla maçı yeniden başlatıyor. Şimdi beraberlik golünü arayacaklar. Vurabilecek mi? Ve kaleci bir gol daha atmasına müsaade etmiyor.
Bu kez daha konsantre bir şekilde kurtarışını yaptı.
Kale önüne doğru gönderdi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Yakın mesafeden sert vurdu ama top önce direğe çarptı, sonra dışarıya çıktı.
Mutlak gol şansıydı. Bu kez direkt izin vermedi.
Üçüncü bölgede baskı sonuç veriyor. Rakiplerinden birini geçiyor. Kaleci bu topa iyi müdahale ediyor. Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Savunma araya girdi ve topu uzaklaştırdı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi kaleye vuruyor. Ve top ağlara gidiyor. Maçın ilk dakikalarında fark ikiye çıkıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Harika bir topuk pası vererek takımı adına tehlikeyi büyütüyor. Sonrasında topla